Ergenekon davası, tutukluların dört yıl boyunca dinlenen tanık ifadelerine karşı yaptıkları on beşer dakikalık savunmalarla devam etti. İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, iddia edilen örgütü doğrulayan tek bir tanık ifadesi olmadığını vurguladı. İddia edilen Ergenekon örgütünün yöneticilerini bilen, doğrulayan tek bir tanık ifadesi yoktur. Şu anda salonda tek bir suçlu yoktur. Çünkü örgüt yok. Ancak Türkiye'de bir gladyo vardır. bin dokuz yüz yetmiş yedide Taksim'i, Çorum'u, Maraş'ı kana bulayan, Uğur Mumcu'yu, Eşref Bitlis Paşa'yı, Ahmet Taner Kışlalı'yı katleden bir örgüt, gladyo var. Hiçbir dönemde darbelere sıcak bakmadığını kaydeden Perinçek, Türkiye halkının devrimcisi olduğunu ifade etti. on beş aydır tutuklu yargılanan emekli Tuğamiral Alaettin Sevim, iki dijital belgede ismim geçtiği iddiasıyla tutuklu yargılanıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki en genç amiraldim, en erken emekli olan amiral oldum dedi. Emekli Yüzbaşı Zekeriya Öztürk ifadesi sırasında gizli tanık İmdat'ın kimliğini açıkladı. Savcı Mehmet Ali Pekgüzel, sanık gizli tanığın kimliğini açıklayarak suç işlemiştir diyerek müdahale edilmesini talep etti. Başkan Hasan Hüseyin Özese de suç işlediniz diyerek Öztürk'ün mikrofonunu kapattı.